Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten hepinize iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun bir süredir YouTube üzerinde herhangi bir yayın yapmıyordum. Sebebi ise arkadaşlar bilgisayarımda bir teknik arıza çıktı. Garanti süresi de dolmuştu. Ben normal tamirciye de vermek istemedim. Bu pazar bir bakayım dedim. Kendi çabalarımla, kendi uğraşımla yapmaya çalıştık. Ve de iyi kötü becerdim. Sadece bir ses sisteminde ufaktan bir sıkıntı var. Onu da en kısa zamanda gidermeye çalışacağım arkadaşlar. Şayet ki ses sisteminde ufaktan bir sıkıntı çıkarsa ondan dolayı öncelikle hepinizden özür diliyorum. Arkadaşlar bundan sonra haftada bir gün, 10 günde 2 gün olabilir, haftada 2 gün olabilir. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Artık onu il bazında şimdilik söz vermeyeyim hangi ileride yorum yapacağımı. Yalnız şunun bir sözünü verebilirim. Doğu yarışlarından muhakkak bir haftanın bir günü sizlere yardımcı olmaya çalışacağım Doğu yarışlarında. Arkadaşlar şayet ki bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız, sizlerden ricam kanalıma abone olmak ve beğeni tuşuna basmak arkadaşlar. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Artı sizin yorumlarınız benim için kıymetli ve değerlidir. Yorum yapmanız. Yorumlarınıza da en kısa sürede cevap verilecektir arkadaşlar. İkinci bir konu ise arkadaşlar, şimdi ben sınırlı sayıda grubuma WhatsApp grubuma arkadaşlar alacağım. Şayet ki WhatsApp grubuma, ailemize katılmak isteyen arkadaşlarımız 0 539 930 76 55 nolu telefona İsim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar aylık aidatımız kadın ve emekli arkadaşlarımızda aylık 300 TL, normal çalışan arkadaşlarımızda ise aylık 350 TL'dir. Dediğim gibi arkadaşlar aylık aidatımız da cüzi bir rakamdır. Yani bugün 300 TL yani emin olasınız günlük bir kasa almaya kalksanız 450 TL tutuyor arkadaşlar. Artı şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben de alacağınız bir safkan altılı ganyanı yakalamanıza belki vesile olacak. Yani her halükarda sizlere yardımcı olacağıma ben inanıyorum. Şayet ki dediğim gibi grubuma dahil olmak isteyen arkadaşlarımız 0539 930 76 55 nolu telefona isim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar bakınız pazartesi günü, yani dün, artık saat şu anda 1'i 20 geçiyor. Bundan 2 gün evvel pazartesi günü Elazığ'da toplam 4 tane banko adayımız vardı. 2 tane net, 2 tane de alternatif bankomuz vardı. 4 bankuyla birinci ve ikinci altılı ganyanı yakaladık. Toplamda 75.000 TL yakın bir ikramiye kazandırdık. Grubumuzda bulan bayağı arkadaşımız oldu. Onu da sizlerle paylaşayım. Ben evvel de söylediğim gibi ufak paraların peşinde koşmuyorum arkadaşlar. Ufak paralar bazı en yapan veyahut da şey yapan arkadaşlarımız 800 TL, 1000 TL ikramiye tutuldukları zaman altılı ganyanımız tuttu diye reklam yapıyorlar arkadaşlar. Ben emin olasınız dün Bursa'da ben iki misli yakaladım. Yani pazartesi günü utandım ki işi yapayım arkadaşlar. Grubumuza yazayım, bulan arkadaşlarımızı tebrik edeyim. Çünkü bir para değildir arkadaşlar. Benim hedefim büyük ikramiyeleri yakalamak, yakalatmak hep beraber. Bildiğiniz gibi bundan 1,5 sene evvel Elazığ'da tekrar rekor kırdık. Altılı ganyanı sadece biz doğru tahmin etmiştik. Hatta grubunda iki kişi 576 bin TL almıştı. Birinci altılı ganyanı yakalayarak. İkinci altılı ganyanı ise maalesef yakalayan olmamıştı. O da 1 milyon küsur bir ikramiye vermişti. Yani ben grubumda.
Dediğim gibi arkadaşlar, yani böyle 1000 TL'lik, 2000 TL'lik yakaladığımız kuponlar emin olasınız bir cep harçlığıdır. Yani ben gerçekten yani çekinerek şey yapıyorum arkadaşlar. Söylüyorum, şunu şöyle yakaladık, yani 1000 TL'nin altındaki şeyi veren ikramiyeyi ben hiç şey yapmıyorum arkadaşlar. Tenezzül bile etmiyorum. Arkadaşlar fazla zamanınızı almadan sizlere bugün Elazığ yarış programı üzerinde yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar inşallah ben şablonuma da güveniyorum. İnşallah başarılı oluruz. Hakkımızdan hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Elazığ'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat 7'de dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 9 numara Özsu Muhammed Barat Çakmak'la. Daha sonra 1 numara Şahin diyeceğim. Halil Altundağ'la. 7 numara Kara Zemin Gülü İsa Akyavuz'la ve son olarak da 5 numara Hız Sınırı diyeceğim Ferit Yardımcı'yla. 9, 1, 7 ve 5. Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu birinci altılı ganyanın ikinci ayağıdır. Şartı 4, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar bu ayağı biraz kalabalık tutacağım. Arkadaşlar burada ilk atım 12 numara Ambulance Necmi Altın'la. Daha sonra 1 numara Prince of Dubai Alif Kat'la, 3 numara Harvard Halil Altın Kılıç'la, 6 numara Last Summer İsa Yavuz'la, 7 numara Melis Hanım Mehmet Doğan'la. Arkadaşlar bu 5 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 12, 1, 3, 6, 7. Büyük oynayacak arkadaşlarımız 5 numara Keçikan, 4 numara Junior Cura, 2 numara Gold Chain ve 8 numara Rota Show'u değerlendirebilirsiniz. Saat 6.30'da 3. koşu 1. altılı ganyanın 3. ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 10 numara Yıldız Saçan diyeceğim Ferit Yardımcı'yla. Daha sonra 1 numara Afrika Kızı diyeceğim Necmi Altın'la. Arkadaşlar bu iki safkan 10 ve 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 10 ve 1. Büyük oynayacak arkadaşlarımıza iki safkan daha önereceğim. 4 numara Esra Kız Mehmet Ali Aktürk'le ve 9 numara Kızım Ati'yi Fethullah Felan'la değerlendirebilirsiniz. 9'da 8 ekürük koşarlar arkadaşlar. Yani 10 ve 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Büyük oynayacak arkadaşlarımız 4'te 9'u değerlendirebilir. Saat 7'de 4. koşu ikinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan 4. ayağıdır. Handikap 15, 4 yukarı Araplar 1900 metre kum. Arkadaşlar şimdi bu yarışta şöyle bir şey var. Bu ikinci altılı ganyanın başlangıcıdır. Yani burada iki safkana çok güveniyorum. İki safkana çok güveniyorum. Yalnız ikinci altının ilk ayağında yatmak istemediğimden dolayı iki safkan haricinde 1, 2, 4, 5 safkan daha önereceğim arkadaşlar sizlere. Yani isteyen arkadaşlarımız iki safkanla geçebilir. İsteyen arkadaşlarımız, büyük oynayacak arkadaşlarımız 7 safkanı ayrımsız değerlendirebilir. Arkadaşlar burada ilk atım 2 numara Aslan Yüreklim İsa Akyavuz'la alternatif bir bankomdur. 2 numara Aslan Yüreklim İsa Akyavuz'la alternatif bir banko adayımızdır. Önce rakibi 7 numara Quattro diyeceğim Ferit Yardımcı'yla. Arkadaşlar 2 alternatif bankomdur. Önce rakibi 7. Bu iki safkan bence yeterlidir. Yaptığım çalışmalarda bu iki safkan yeterlidir. Yalnız işte burası doğudur arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Bu iki safkana güvenmeyen arkadaşlarımız daha sonra 6 numara Calibe yavrusunu 9 numara Kral Efe, 1 numara Ballı Yarı, 4 numara Malkamuma ve 5 numara Harput Güzelini Halif Kat ile değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi 2 numara Alternatif Bankom'dur. Önce rakibi 7, daha da büyük oynayacak arkadaşlarımız 6, 9, 1, 4 ve 5'i değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar müsaadenizle bir yudum su alayım. Arkadaşlar saat 7.30'da 5. koşu Handikap 14, 4 yaşlı Araplar 1700 metre kum. Arkadaşlar burada 3 numara Abeyran Ferit Yardımcı'yla banko diyeceğim. Bu safkan arkadaşlar ben bundan 23 gün evvel de grubuma banko olarak önerdim. Sonlarda geçildi. Sert bir safkandır. O gün de üzerinde Ferit Yardımcı vardı. Yalnız o zamanlar arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Örneğin 6.30'da koştu. 7. ayın 9'u, 7. ayın 9'u. Daha sonra 7. ayın 14'üne koştu. Yani bugün güzel bir bu safkan güzel dinlenmiş arkadaşlar. 23 günlük bir dinlenme süresi var. Ben Abeyran'ın bu grubu geçecek arkadaşlar. Bir terslik olmazsa Ferit Yardımcı'yla 3 numara Abeyran bankomuzdur. Ben kendisine de inanıyorum. 3 numara Abeyran'a kalemi kırdım. Saat 8'de 6. koşu. 1. altılı gayanın son ayağıdır. Kısa vadeydi. 4 yukarı Araplar 1800 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 12 numara Katoğlu diyeceğim. 8 numarayla ekli koşarlar. Daha sonra 10 numara Doğan Kan diyeceğim. Arkadaşlar bu iki safkan 12 ve 10. Orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 12 ve 10. Büyük oynayacak arkadaşlarımız 6 numara Renkat, 2 numara Başalp, 1 numara Kanakan ve 3 numara Dörtlar Bey'ini değerlendirebilirsiniz. Saat 8.30'da 7. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar burayı da biraz kalabalık tutacağım. Burada ilk atım 1 numara Pirnur. Daha sonra 2 numara Cafcaf Kızı diyeceğim. 5 numara Ecem Su. 7 numara Karbalı. 10 numara Seyrantay.
3 numara Çılgın Evin, 11 numara Yaralı Akbaş ve son olarak da 9 numara Nasuh Kızı diyeceğim. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. 9 numara Saf Çelik diyeceğim. 1, 2, 5, 7, 10, 3, 11 ve 9. Saat 9'da 8. koşu. Handikap 14, 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar burada bir numara Yıldırım Fırtınası Ali Altundağ'la alternatif bir bankomdur. Şayet ki bundan 14 gün evvelki yarışın aynısını yaparsa bu grubu da rahat geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Bir numara Yıldırım Fırtınası. Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız 6 numara Çılgın Heme. Daha sonra 2 numara Nandar. 5 numara Aydilan. 4 numara Özben ve son olarak da 7 numara Ebişmi Necmi Altın'la değerlendirebilirsiniz. Yalnız bir numara Yıldırım Fırtınası bundan 14 gün evvelki yarışını yaparsa, aynı yarışı koşarsa bu grubu rahat geçmesi lazım arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Alternatif bir bankomuzdu. Arkadaşlar son koşuya geçmeden evvel sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve beğeni tuşuna basmanız, her ikisi de ücretsizdir. Artı yorumlarınız benim için çok değerli ve kıymetlidir. Yaptığınız yorumlara da en kısa sürede cevap vermeye çalışacağım. Diğer de şayet ki dediğim gibi WhatsApp grubuma sınırlı sayıda arkadaşımızı alacağım. WhatsApp grubumuza, ailemize dahil olmak isteyen arkadaşlarımız 0 539 930 76 55 nolu telefona isim, soyisim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Kadın ve emekli arkadaşlarımızda aylık 300 TL, çalışan arkadaşlarımızda ise aylık 350 TL'dir. Belirttikten sonra geçelim 9. koşuya. Arkadaşlar saat 9.30'da 9. koşu ikinci altılı ganyanın son ayağıdır. Ancak bu 16, 3 ve yukarı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar burada da 5 artı 4 yapacağım arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimalle 5 safkana geçeriz de 4 safkanda büyük oynayacak arkadaşlarımız muhakkak değerlendirsin. Orta kupon yapan arkadaşlarımız değerlendirsin. Arkadaşlar burada ilk atım 3 numara Tribal Shift.
1 numara Sarı Prenses'le Ekül koşarlar aynı zamanda. Daha sonra 8 numara Lion of Lions Ferit Yardımcı'yla, 11 numara Greyfundur Mehmet Ali Aktürk'le, 7 numara King Balotelli Necmi Altın'la, 6 numara Granor İsa Akyavuz'la. Arkadaşlar bu 5 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayacak arkadaşlarımız 5 numara Baldur, 4 numara Cavalier of Victory. Bu safkan arkadaşlar kurtelerden çıkma el değiştirdi. Yanlış bilmiyorsa yeni ilgilenen ikinci yarışına çıkacak. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Pardon, ben yanlış bakmışım. Dördüncü yarışına çıkacak arkadaşlar. 4 numara Cavalier of Victory. Daha sonra 2 numara Son of Saver. Daha sonra 16 numara Mireç Efekt diyeceğim. Halil Altınkılıç'la. Yani 13, 8, 11, 7 ve 6. Bu 5 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayacak arkadaşlarımız 5, 4, 2 ve 16'yı değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Elazığ üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Hepinize iyi akşamlar. Allah rahatlık versin diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.